Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İce Scream 8 oynuyoruz. En son <clears throat> Joseph'in sığınağındaki jeneratörü patlatmıştık. Şimdi müzede... Vay anam. Beni korkuttu. Şimdi müzedekini yapacağız. Bakın görüyorsunuz. Oraya gideceğiz. Orada muhtemelen daha önce karşılaştırdığımız başka bir kötü kahramanla yine karşılaşacağız. Kahraman diye demeyelim de. Müzenin şeyini
I will try.
Dur şunun sesini açayım. Hadi bakalım. Ana. Tam da yolumuza çıkacak zamanı buldu. Neyse buradan gidelim. Hızlı olsak iyi olur. Bakalım kiminle karşılaşacağız. Ya biraz karanlık gibi ya. Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Boris. Vallahi Boris, vallahi Boris. Dördüncü oyundan hatırlarsınız.
The energy is coming back into my body.
Evet. Her yeri kırık kırık.
Boris is very angry. You disgusting girl. You hurt Boris. Attack.
Yo ben bir şey yapmadım. Hepsini Jay yaptı, Jay. Hatırlıyor musunuz Jay'i? Jay onu kandırmıştı, düşürmüştü. Uf, bırak beni seni canavar. Gel hadi. Ana buradan geliyor. Yakalayamaz ki. Hızlıca. Tamam.
I finally found the generator.
Burası dördüncü oyundan.
It's on the factory's gift shop. But be careful with the big, scary robot on your way here.
Acaba bizden niye intikam almak istiyor? Her şeyi Jay yapmamış mıydı? Hani onu aşağı düşüren, onu parçalara ayıran Jay değil miydi? Motorlar, Hydraulic Jack. Tamam. Bulalım bakalım. Neredeyse artık. <clears throat> Sen buradan gel bir dakika.
Ah, neyse boşver. Ya burayı hiç sevmiyorum. Burada mı? Nerede la bu? Aha. Buldum. Ana ay. Oh, korkuttu beni.
I need a charged motorized tool to help me lift the shutter quickly.
Have you seen that robot? It's scarier than Maddie, the kitchen robot.
Charging base. Buraya mı koyacağım?
Yeah, I thought I got rid of it. I got him to fall through a hole and smash into the downstairs floor.
Nereye koyacağım? Kafam karıştı benim. Charging base. Ha, anladım anladım. Burası da 6. oyundan Mike'ı kurtarırken burada savaşmıştık. Biraz yukarı çıkalım. Mini rod kostümünü buldum. Ha, bu da işimize yarar. Yerini unutmayayım da. Haydi mini rod kostüm. Hızlı ol. Tekte bulur muyuz? Olmadı. Gelme gelme. Buradan çık lütfen. Ya. Seni bozuyor.
The little human has escaped.
Tak. Hadi yak, hadi yak. Ne oldu? <laughs> Charlie'ye ver diyor. Hemen Charlie'ye gidelim. <clears throat> Sen de gel. Hadi. Çok ağırsın be. Hayır, gitmiyorsun o tarafa. Aman boş ver git. <sighs> Hadi bakalım. Al Mike'cim.
Thanks.
Bir şey diyeceğim, bunun böyle olması gerekiyordu. 6. oyunda maske takmıştık, gözleri görünüyordu. Gözleri görünüyordu. Charlie görmüyordu.
Back in its day.
Charlie'yi götürmem lazım. Gel Charlie. Ama sen niye bu kadar yavaşsın ya? Hadi.
Gel. Şu an bizi burada yakalayamaz. Hadi bakalım. İş bitti.
Okay, I'm going back to the shop.
Sen git git. Micah. Gel hadi gel. Micah vermem gerekiyormuş. Ah.
Oh, thanks.
Çocuk şeyini bul diyor. Görmüştük. Şurada bir yerdeydi. Neredeydi? Koltukta bir yerdeydi. Koltuk. Ha! Gelmiyor. Koltuk neredeydi? Koltuğu biz nerede görmüştük? Kovalamasana. Heh. Gel bakalım. Tamam. Mikrofon. Aha, yeni biliyorum. Ya bu robot çok yavaş ya. Keşke hard mode'da oynasaydım. Hard mode'da hiç değişmiyor. Çık sen canavar. Use the microwave şey. Bir de bu var değil mi? Takip et. Hadi bakalım. Oo, daha 8 dakika olmuş. Bu şimdiden bitiyor bu.
Oh, these mini rods are obnoxious, but they've done a...
Shh. Thanks.
8 dakikada ben bu videoyu nasıl bitireyim? Yani bitiremem. Tamam, o zaman bir şey deneyelim.
Well, we have to stay calm and make sure everything goes according to plan.
Frosty Ripple'la ona bulmayı deneyelim. Bakalım ne olur. Gel. Yo yo yo. Ben geri gidiyorum. Bir de şu maske var. Maskeyi takarak yapsak.
Jay, have you seen that robot? It's scarier than Maddie the kitchen robot.
Şey diyor, Mate'den daha sinirli diyor.
Yeah, I thought I got rid of it.
Gel hadi. Sıkıldım ama ya. Buraya hala saklanabiliyoruz mu? Yani ben bu kadar kısa sürede bitmesini düşünmüyordum ama. İşte öyle. Şunu da patlatmaya deneyeyim. Yine bir şey olmuyor. Neyse, Mike'a geri verelim de yine yapalım şu görevi ya. Kesin sıkıldınız siz. Al Mike, sen tak. Ben söylemiştim bu çocuk hayalet diye. <clears throat> Burada durmasak da şuraya geçsek ne olur? Aa, yine aynısı oluyor. Tamam. İzleyelim bakalım.
And now!
And now.
Hey, you ugly broken robot! Your face looks like a rusty frying pan and makes me want to cry. You're too weak to be a security guard. Even a kid like me can beat you. Boris. Ugly?
Ha, onu gerçek zannetti. Ne oldu? Boris 0. Çocuklar 1. <clears throat> Çocuklar mı diyeyim ne? Mike, Charlie, J, Willis. Buraya gidince hala şey oluyor mu? Ha, dur. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da haritanın şurasını yapacağız. Laboratory yazan yerini. Ondan sonra gizli bir yere geçeceğiz. Oradaki jeneratörü de patlattık. Aman jeneratör değil. Orada jeneratör yok. Orayı da oranın da işini hallettikten sonra 5. bölümü yani son bölümü yapacağım. <clears throat> Çünkü son bölüm uzun diye biliyorum. İşte öyle. Biraz daha uzatmaya çalıştım. Neyse. Oyundan çıkalım. Quit game. Evet. Ay. Evet. Hadi bakalım. Ya hala bu burada mı? Neyse arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Zaten sizin ay af. Yani sizin için kostümler de aldım. Bunun için bir şey almadım ama bunun için de bir şey almadım. Boris için Güzel olacağını düşündüm. Mati'yi de zaten bir sonraki bölüm göreceksiniz. Bunu aligatör yapmayı da düşünmedim. Çünkü karışıklık olmasın diye zaten bu böyleydi. Düşünün, bir insan bir saniye sonra başka bir insana dönüşemez. Ama bir robot bir saniye sonra başka bir robota dönüşebilir. İnsanlar dönüşemez. Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Videomu beğendiyseniz like atın yani, ne diyeyim. Hadi görüşürüz. Mati'yi merak ediyorum. Nasıl oldu?